Merhaba artırılmış gerçeklik severler. Siz de artırılmış gerçeklik teknolojisini web sitenize ekleyip tüm dünyaya satış yapmak ister misiniz? Web A R, artırılmış gerçeklik teknolojisini kullanarak web sitelerine entegre edilebilen bir deneyimdir. OvesAr olarak web sitenizi üç boyutlu hale getirip ürünlerinizi A R teknolojisiyle satmanıza olanak sağlıyoruz. Hem de sadece üç kolay adımda. OvesAr'a giriş yapın ve üye olun. Ürününüzün adını girin ve modeli yükleyin. Sistemin size verdiği iframe kodunu kendi web sitenize kopyalayın. Artık siz de artırılmış gerçeklik teknolojisiyle ürünlerinizi tüm dünyaya gösterebilirsiniz. Bu yenilikçi teknoloji sayesinde satışlarınızı artırabilir ve müşterilerinizi etkileyebilirsiniz. Siz de A R teknolojisini denemek için örnek sayfamızı inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.